Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Ayaz, siz ve ben ve Alex evi temizleyeceğiz. Yarın misafirim gelecek. Ev yine dandini. O yüzden birlikte şöyle bir evi toparlayıp alttan, üstten, sağdan, soldan temizleyeceğiz. Benim oğlum da konuşuyor. Annem düşüreceksin. Annem şurama otur da konuşalım. Bak orada ablaların, abilerin şurada. Ne olur bir dalda dur artık annem. <laughs> Kaka mı yaptın sen? Üf, olamaz. Hadi çok konuşmadan başlıyoruz. Öncelikle size evin şu anki halini şöyle bir göstermek isterim. Sadece ortalıkta Ayaz'ın dağınıklıkları var. Şu koltuk kılıflarını, örtülerini değiştireceğiz. Koltukları süpüreceğiz. Şuradaki dağınıklıkları toplayıp masayı sileceğiz. Sonra tabii sıralama bu değil de yapacağımız şeyleri söylüyorum. Halıyı süpürüp kaldıracağız. Tüm yerleri süpüreceğiz. Ondan sonra toz alacağız. Sonra da sileceğiz. Salonda işimiz böyle. Koridor şöyle ufak tefek dağınıklıklar ve şurada bir yığıntı var. Burayı hafifleteceğiz. Şu raftaki fazlalıkları, ya burada gördüğünüz fazlalıkları kaldıracağız. Sonra şurada bir yine karman çormanlık var. Burayı fresh, tertemiz bir hale getireceğiz. Şunu kaldıracağız. O gidecek, bahçenin televizyonu. Mutfağımız şu anda çok berbat bir durumda değil ama e, mutfağı yapmayacağız bugün. Çünkü akşam hazırlık yapacağım için mutfağı sonra toparlarız. Şuralar falan sonra toparlarız. Sonra işte şurada falan bir şeyler var. Onları kaldıracağız. Yatak odasında yatağım hala dağınık. Gördüğünüz gibi. Şuralarda bir toplama işine girişmiştim ki aklıma vlog çekmek geldi ve burayı bırakıp vlog başlattım. Şuralarda bir şey yok. Sadece yatak toplanacak. Buranın tamamının tozu alınacak. Ee, yine yerler süpürülüp silinecek. Şurada şöyle bir kaydırak ve bezimiz var. Bunlar hallolacak. Burası en çok gözümde büyüyen yerlerden biri.
Şuralarda böyle bir şeyler var. Bunları toplayacağız beraber. Ayaz'ın odası yine felfena. Pis değil ama dağınık. Alayım anneciğim, ver. Temizlik yapayım değil mi? Teşekkür ederim. Bana fırçasını ve şeyini veriyor. Viladasını veriyor. Temizlik yapayım diye. Sağ ol anneciğim. Bunun kovası nerede? Dağıtmazsan çok sevineceğim onları. Lütfen. Burada da şöyle bir <laughs> saçmalığımız var. Ayaz'a yatak almıştık. Üstü geldi, altı hala gelmedi. Yani ahşap olan kısmı gelmedi. O yüzden Umut da burada yattığı için bu yatakta yatmayı tercih ediyor ve çarşafı ne hale getirdiğini görebiliyor musunuz? Gece bu erkekler yatmıyor ya. Savaş yapıyor bu yatakla yani. Buna bir alez aldım şurada. Ayaz ayağına düşürdün oğlum. Gözümün önünde ayağına düşürdün onu. O alezi geçireceğiz buna. Çünkü Ayaz'ın gece mutlaka bezinden çişi taşıyor. Falan filan işte. Buraları toparlayacağız, sileceğiz, süpüreceğiz. Yani işimiz çok anlayacağınız. O yüzden şimdi hemen başlayalım ama önce salondan mı başlasam, arka odalardan mı? Yani zor olandan mı başlanır, kolay olandan mı? Şimdi salonu süpürüp silsem öğlen Umut gelecek. Bir şeyler yiyecek, içecek falan. Biz de daha yemedik bir şeyler. Şimdi o yüzden salonu temizlememin bir anlamı yok gibi. Arka odaları toparlayıp en azından orayı kafamdan silip, bu nasıl bir açıysa peki? En azından e, onu kafamdan atıp e, sonra mı ön taraflara gelsem acaba? Temizlik önden mi başlanır, arkadan mı? Arka odalardan mı? Aslında görünen yerlerden başlamayı tercih ederdim. Enerjim biterse. Gerçi her halükarda her yeri yapacağım. Çok boş yaptım ya. Neyse. Öf, Ayaz'ın odasından başlasam oyuncakları zaten dağıtıyor. Ben en iyisi giyinme odasından başlayayım. Evet. Giyinme odasından başlayalım. En azından o, orayı hallettim derim yani. Çünkü oralara da girilip çıkılacak. O halde şey yapamayacağım. O yüzden hemen bir toparlamam gerekiyor. Şimdi sizi şöyle bir konuma aldım ama pek göremiyorsunuz. Şöyle indirelim. Şurayı görüyor musunuz? Şu Allah'ın cezası yer asla iflah olmuyor ya. Sürekli ben ve Umut çıkarıp çıkarıp buraya atıyoruz. Acaba diyorum ki ben bu oturgaçlı götürgeç bencini buradan kaldırsam mı? Kaldırırsam burada böyle bir dağınıklık olmaz. Nasıl fikir?
Nereye kaldırsam ama ben bunu? Gerçi ben bunu nereye koyarsam koyayım dağınıklık olur da. Yani bilemiyorum ya. Uf, sinirim bozuluyor. Bu burada oldukça böyle dağılmaya devam edecek. Neyse, görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz galiba. Şimdi ben toplamaya başlayacağım ama öncesinde tableti alıp geleceğim. Bir yandan da Kiralık Aşk izliyorum. Onu izlerken hızlıca yaparız diye düşünüyorum.
Şey bir de
Bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Ne oldu anneciğim? Bunu mu istiyorsun? Susadın mı? Al. Ne yesek Ayaz? Yumurta. Pankek dün yedik. Düşünelim. Kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltımız hazır efendim. Hemen şipşak kahvaltımı yapıp tam gaz devam ediyorum. Kameranın şarjı bittiği için onu şarj ederken odayı süpürdüm. Silmesi kaldı sadece. Birazcık da uyudum. Çünkü sabah beşte kalktığımı söylemiş miydim? <laughs> Biraz da uyudum, böyle tipim birazcık kaydı ama zaten temizlik yaparken ne bekliyorsunuz? Neyse. Şimdi yatak odasına geldim. Burada bir şeylere başladım demiştim ya. Hemen şöyle hızlıca bir toparlayacağım. Yatağımı falan da toparlayacağım. Hala saat bu arada üç. Yatak açık. Toparlayacağım. Sonra da hemen burayı süpüreceğim.
Buraya kadarmış. Olamadık işte ya. Evlilik dediğimiz ev.
Bu parfümlerin tozlarını zaten almıştım. O yüzden almıyorum. Yeni aldım yani, daha dün mü ne aldım. O yüzden tek tek almıyorum. Niye almadın demeyin. <laughs> Artık yorganı kaldırdım an itibariyle. Bizim ev normalde çok e, şey olmaz, sıcak olmazdı. Ama artık son böyle bir haftadır asla yatılmıyor. Yorganı biz yaz kış kaldırmıyorduk. Şimdi artık dayanamıyorum, kaldıracağım. Siz nasılsınız? Yaz kış yorganla mı yatarsınız yoksa yazın asla yatamaz mısınız? Ee, bizim eve pek güneş girmediği için böyle akşam saatlerinde biraz bu taraftan giriyor. Ee, o yüzden de çok şey olmuyor, sıcak olmuyor. Böyle yorgana sarılıp yatıyorduk biz hep. Şunu şöyle çevireceğiz. Burada bir tane priz varmış, biliyor muydun?
Ana.
Yatak odası bitti ama toparlayamadan hazırlanıp çıkmam lazım. Çünkü saat şu an beş buçuk. Ee, annemi alacağım, hastaneye gideceğiz. Selin'i ve bebeği göreceğiz. İşte bunlar bir iki saat falan sürer herhalde. yedi gibi falan, yedi buçuk gibi tekrar, belki daha fazla. Geri eve gelince devam edeceğim ama bu geceye kadar sürecek gibi duruyor ya. Ayaz olmasa her şeyi tık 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 yapacağım ama Ayaz'dan dolayı hiçbir şey yapamıyorum.
Öyle. Şimdi çok uzun konuşmayayım. Diğer odaları da gelince yapacağız. Şimdi bir gidip geliyorum ben. Sizin için bir saniye, benim için iki üç beş saat.
Selamlar herkese. Videonun sonunu böyle beklemiyordunuz biliyorum ama silip atmaya kıyamadım. Ee, şöyle bir problem oldu. S D kartımı oğlum kırdığı için bu videonun devamı silindi ve bundan sonraki çektiğim Akropol videosu da silindi. Yani devre mülkte yaptığımız tatil. O yüzden de bu videoyu burada bu şekilde kesmek zorunda kalıyorum. Ee, devamını aslında tekrar temizlik yaparak eklemeyi planlamıştım ama o da olmadı. İstediğim gibi gitmedi işler. O yüzden de bu videoyu bu şekilde bırakıyorum. Aslında evi gerçekten tertemiz yapmıştım. Ee, çok da içime sinen bir video olmuştu ve çok da emek vermiştim. Ee, çok ağladım, çok üzüldüm ama geri getiremedim videoyu. Yapacak bir şey yok, yenilerini çekeriz diyerek bu videoyu burada kapatmak zorundayım. Bu şekilde yüklemeye karar verdim. Umarım videoyu buraya kadar sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.